Modern insan zihninin en büyük yanılgısı sürekli mutlu olması gerektiğine dair inancıdır. Bize çocukluğumuzdan beri sanki hüzün bir kusur, acı çekmek bir başarısızlık, dert sahibi olmak ise bir beceriksizlikmiş gibi anlatıldı. Televizyonlar, sosyal medya ve kişisel gelişim kitapları hep bir ağızdan bağırıyor. Kendini iyi hissetmelisin, pozitif olmalısın, anın tadını çıkarmalısın. Oysa dönüp tarihe, hakikat erlerinin hayatına ve kadim kitaplara baktığımızda bambaşka bir gerçekle karşılaşıyoruz. Bu dünya, kadim öğretiye göre darül lezzet, yani zevk ve sefa yurdu değildir. Burası darül ibtila, yani imtihan ve çile yurdudur. Sen buraya keyif çatmaya, konfor içinde yaşamaya değil, pişmeye, yanmaya ve hamlığını üzerinden atıp olgunlaşmaya geldin. Şu an içinde hissettiğin o sebepsiz sıkıntıyı, sabahları göğsüne oturan o anlamsız ağırlığı, nefes alırken bile seni zorlayan o darlığı düşün. Modern psikoloji buna hemen bir hastalık etiketi yapıştırıp, sana çeşitli ilaçlar vererek seni tekrar o mutlu ve uyumlu çarkın içine sokmaya çalışabilir. Elbette tıbbi durumları inkar etmiyoruz. Ancak manevi pencereden bakıldığında hissettiğin bu halin çok daha derin bir anlamı vardır. Hakikat ehli bu duruma kabz hali der. Yani ruhun manevi bir cendereye alınması, sıkılması ve daralmasıdır. Bu bir hastalık değil, aslında ruhun bir isyanıdır, bir uyanış çağrısıdır. Senin ruhun sana bu dünyanın ona dar geldiğini, bu eşyaların, bu makamların, bu yapay ilişkilerin ve bu geçici heveslerin onu artık doyurmadığını haykırmaktadır. Tıpkı ana rahminde büyüyen bir bebeği düşün. Bebek belli bir büyüklüğe ulaştığında artık o güvenli ve konforlu karanlık ona dar gelmeye başlar. Sıkışır, hareket edemez ve büyük bir sancı çeker. Eğer o bebek o sancıyı çekmese, o daralma hissini yaşamasa asla o karanlık dünyadan çıkıp ışıklı, gerçek dünyaya doğamazdı.
İşte senin şu an çektiğin bu varoluşsal sancı, ruhunun yeniden doğuş sancısıdır. Allah senin kalbini dünyadan soğutmak ve kendine çevirmek için seni daraltıyor. Seni sıkıyor ki elinde sıkı sıkıya tuttuğun o oyuncakları bırakıp hakikate tutunasın. Ama biz modern zaman insanları olarak ne yapıyoruz? Bu kutsal sancıyı, bu dönüştürücü acıyı dindirmek için kendimizi uyuşturma yolunu seçiyoruz. Canımız biraz sıkılsa hemen elimiz telefona gidiyor. Ruhumuz biraz daralsa hemen alışverişe, yemeğe veya boş eğlencelere koşuyoruz. Ekranların mavi ışığıyla, bitmek bilmez bildirimlerle ve gafletle ruhumuzun o çığlığını boğmaya çalışıyoruz. Yapma. O sesten kaçma. O daralmayı bir düşman gibi görüp onu yok etmeye çalışma. Çünkü bir tohum toprağın metrelerce altında karanlık ve baskı içinde kalıp çatlamadan filiz veremez. Tohumun çatlaması onun sonu değil, ağaç olma yolculuğunun başlangıcıdır. Senin de benlik kabuğunun, egonun, o sahte kimliğinin çatlaması lazım ki içindeki hakikat filizlensin. Canının yanması o kabuğun kırılma sesidir. Bırak kırılsın. Bırak o sahte benliğin darmadağın olsun. Çünkü insan ancak kırıldığı yerden Allah'a açılır. İnsan ancak acziyetini hissettiği noktada kudret sahibine sığınır. O darlıktan kaçma. Onu dinle ve onunla yüzleş. Çünkü o daralma seni inşiraha, yani sonsuz bir manevi genişliğe ve huzura götürecek olan tek kapıdır. Unutma ki gecenin en karanlık anı şafağın sökmesine en yakın olan andır.